Merhabalar arkadaşlar, merhabalar sevgili ikizler burçları. Evet, ikizler burçlarının Ocak ayına bakacağız. Bakalım neler göreceğiz. Görebildiğimiz kadar görmeye çalışalım. Evet, şurada hepsini bir attırayım dedim ama oo, burada bir dibine çökmüş böyle gitmiyor. Şimdi hmm, sevgili ikizler. Sevgili ikizler, bir süredir aklında olan ama cesaret edemediğim bir şey e, var. Belki bir şeyleri başlatmak, belki bir şeyleri bitirmek. Ama e, neden böyle söyledim? Çünkü bir e, bir kalp kırıklığı var burada. Yani sanki e, mesela bu dedim ya, işte içinizde böyle bir şey var. Eğer bu konuyla ilgili, içinizdeki bu konuyla ilgili cesaret edip de e, eyleme geçersiniz diye bir korkunuz da var. Yani eyleme geçerseniz sanki ım, istediğiniz gibi olmayabilir mi? Ya da kendi içinizde e, bir şeyleri aşamamakla ilgili de olabilir. Hmm. Sanki e, duyduğunuz ya da gördüğünüz bir şeyler var. Ve bu duyduğunuz ya da gördüğünüz şeyler sizi harekete geçiriyor. Yani diyorsunuz ki evet ben e, bunu yapacağım. Yani bir karar veriyorsunuz. Şöyle söyleyeyim. E, bakın bu sizin için çok önemli bir konu. Çok önemli bir karar. Biraz e, burada ikili ilişki de olabilir diye düşünüyorum. Neden? Çünkü sanki kafanızda ya bu ilişki nereye gidiyor? Yani ben bu ilişkinin neresindeyim? Ya da bu kadın ya da bu adam bu ilişkinin neresinde? Gibi bir takım e, sorgulamalar var hayatınızda ki insanlarla ilgili de olabilir. Yani bu ilişki derken şimdi sadece eşiniz ya da sevgiliniz değil. Mesela E, dost çevreniz, arkadaş çevrenizde de belki bir süredir e, idare ettiğiniz bazı konular vardı ve artık idare etmeyeceksiniz, etmeme kararı aldınız. Yani ve e, sanki o insanlara bir şey diyemiyordunuz mesela, hayatınızdan da çıkaramıyordunuz ama bunun kararını veriyorsunuz. Evet, ben bunu yapacağım, yapabilirim. Sanki bir şey duyuyorsunuz ya da bir şey görüyorsunuz. Yani bir yerde bir farkındalık oluştu, oluşuyor ve bu kararı veriyorsunuz. Sanki aslında hmm, içinizde bir şeyler olmuş. Yani böyle hani fırtınalar kopmuş mesela ama siz bunu ortaya doğru düzgün koymamış, göstermemişsiniz. Yani gerçek duygularınızı ortaya koymamışsınız. Eğer biriyle bu konuda konuşmayı düşünürseniz, yani aklına, tecrübesine güvendiğiniz bir ablanız, bir abiniz, işte bir büyüğünüz ya da çok e, fikirlerine güvendiğiniz, düşünce tarzına güvendiğiniz bir arkadaşınız. Eğer birinden mesela böyle bir konuda e, akıl almak ya da akıl almak da demeyeyim de hadi şey diyeyim, üçüncü bir gözle bakmak diyeyim mesela. Yani böyle bir şey de aslında e, düşünmüşsünüz ama ya bir şeyleri tam olarak o kişilere anlatmak istememişsiniz, anlatmamışsınız. Yani o yüzden de çözüme tam kavuşmamış gibi görünüyor. Yani çok açık olmamışsınız, olamamışsınız. Yani açık olmamışsınız derken içinizdeki asıl duyguyu ya da yaşanan gerçek şeyi tam olarak ortaya koyup e, anlatmamış, dile getirmemişsiniz. Yani e, kaybetmekten korkmuş olabilirsiniz. İşte mesela birilerini, o yüzden susmuş olabilirsiniz. İşte o insanların mesela ilişkinizde bir şey var ama kimsenin bunu bilmesini, öğrenmesini istemiyorsunuz. Mesela sizin e, nasıl derler, e, Statünüzü etkiliyor mesela. Atıyorum işte X kişisiniz. Ya işte böyle biriyle nasıl birlikte oldun gibi. Ya da ya ya da kendine bunu nasıl yaptırdın? İşte nasıl böyle bir işte şeye kandın? Nasıl böyle bir şeye inandın gibi. Yani sanıyorum belki de insanların e, yargılamalarından da biraz e, korkmuş, çekinmişsiniz ve bu yüzden de bazı şeyler masaya e, olması gerektiği gibi yatırılmamış. Bu da bu kadar olan deliği bu kadar yapmış ve artık kapanması imkansız bir hale gelmiş bazı şeylerin. Çünkü net ve doğru düzgün, dürüst bir şekilde iki tarafta yani ortaya kendini dürüst bir şekilde koymamış. İki tarafta kendi içinde sakladığı, gizlediği bir takım şeyler yüzünden o deliği genişletmiş, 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 büyüttükçe büyütmüş. Artık kapanması çok zor bir hale gelmiş. Yani İkizler Burcu dedik mi biliyorsunuz aklımıza ne gelir? İletişim konuları gelir. Merkür gezegeni zaten biliyorsunuz işte. Kendini çok iyi anlatabilen, kendini hem yazı olarak hem işte sözlü olarak çok iyi anlatabilen insanlardır İkizler Burçları. Ama bazen işte çok fazla şey düşünmekten asıl konudan sapabilir. Ya da insanların ne düşündüğünü çok umursayan bir insansınızdır. Bu yüzden bazı şeyleri e, idare etmiş olabilirsiniz. Bu da e, bir sorun ortaya çıkarmış olabilir. Yani e, çok fazla içinize atmışsınız bazı şeyleri ve içinizde o kadar çok büyütmüşsünüz ki artık büyümüş, büyümüş, büyümüş böyle bir bulamaç haline gelmiş ve şimdi artık e, siz de içinden çıkamaz bir hale gelmişsiniz. Çok ciddi bir zihin yorgunluğu var burada. Ay burada bir deve var ki deve yükü yani. Ama daha var zamanı.
Hmm, şöyle söyleyeyim. Biraz fazla etki altında kalmak da söz konusu sanki. Yani şöyle ki çok fazla insanların lafına bakmışsınız. Sanki işte o onu dedi, bu bunu dedi. Aa bak o öyle miymiş, aa bu böyle miymiş gibi inandığınız bazı şeyler olmuş mesela. Bu da işte içinizde bir takım kırılganlıklara, kırılmışlıklara, hayal kırıklıklarına hatta neden olmuş gibi görünüyor. Ama bunları kendi içinizde aşmanız gerekiyor arkadaşlar. Bir kere çok fazla hesap yapıyorsunuz. Yani hesap yapmayı bırakın. Yani hesap yapmayın. Ne hissediyorsunuz, ne düşünüyorsunuz? Takır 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 söyleyin artık. Yani ne nereye kadar gidiyorsa olması gereken bu çünkü. Yani çok fazla böyle içinizde bazı şeyleri biriktirip büyütmüşsünüz ve bu da e, dediğim gibi sizde e, şey olmuş, çok fazla zihin yorgunluğu olmuş. Aslında ne hissediyorsanız o anda söyleyin. Yani şu dönem yapın mesela. Çünkü içinize attığınız şeyler aşırı derecede yormuş. Yani sizde mesela böyle bir e, şey var. E, aslında duygu istiyorsunuz. Bakın çok mantık, düşünce, zihin karışıklığı, bilmem ne, şu bu bu bu, kapkara. Aslında istediğiniz şey yani bir güzel bir ilişki, işte ne bileyim bir şefkat, bir ilgi. Yani bu tarz bir şey mesela. Ya bu arkadaş ilişkiniz için de geçerli. Yani sizi gerçekten böyle koruduğunu, kolladığını, sevdiğini, ilgilendiğini hisseden insanlar istiyorsunuz etrafınızda. Belki var ama bunlar belki de size yeterli gelmiyor. Yani aslında hmm, ilişki içerisinde o kadar çok böyle e, düşünmüşsünüz ki ne istediğinizi bile artık e, düşünemez hale gelmiş zihin. Yani yani biraz duygu yükü istiyorsunuz benim gördüğüm. Yani biraz böyle duygularını gösteren, duygularını belli eden e, birini istiyorsunuz.
Ya bazı ikizler kadınlarında yani e, burada gördüğüm şeyi <laughs> söyleyeceğim yani e, ilişkide bakın bazı diyorum, herkes üstüne alınmasın. Sanki sadece arada böyle bir cinsel çekim kalmış. Başka hiçbir şey yok. Yani bir şeyler bitmiş gibi. Orada bile sanki bir şeyler eskisi gibi değil. Yani o konuda bile bir şeyler eskisi gibi değil gibi. Yani ya ciddi ciddi böyle bayağı bir e, nasıl diyeyim hmm, psikolojik artık böyle e, yorgunluklar, hatta belki de ne bileyim belki e, diyorum ya işte yani çok böyle düşünce tarzına güvendiğiniz bir şey e, birileriyle danışabilirsiniz. Yani iyi olur aslında. Ama bakın ikizlerde e, birçok ikizlerde daha doğrusu e, işte birilerinin zaten gerçek yüzünü görmüşler. Yani birilerinin hiç bilmedikleri yüzünü görmüşler ve bakın bitişler var. Yani bazı ikizlerin hayatlarında ciddi bitişler olmuş arkadaşlar. Ama bakın yavaş yavaş bütün bu engelleriniz, kısıtlamalarınız, zorlanmalarınız hepsi yavaş yavaş adım adım gidiyor arkadaşlar. Yani öyle bir şeye geliyorsunuz ki hmm, ya hani dedim ya zihniniz karışık, çok karışık. İşte zihniniz e, açılmaya başlıyor arkadaşlar. Diyorsunuz ki evet yani sonunda zihnim açıldı, artık önümü görebiliyorum diyeceğiniz bir e, noktaya geleceksiniz. Ama dediğim gibi kademe kademe yani.
Hmm. Arkadaşlar şurada bir adam çıkmış bakın. Böyle kral tacı takmış gibi görüyor musunuz? Ya bu sözü geçen bir erkek. Bu kişiden e, ya bir haber alacaksınız ya bu kişiyle bir görüşmeniz var. Evet, bu kişiyle bir görüşme yapacaksınız arkadaşlar. Ama bu görüşme e, çok da böyle istediğiniz gibi olmayabilir ya da iyi geçer ama farklı bir yöne evrilebilir. Yani biraz canınızı sıkacak bir e, durum söz konusu. Yani e, ya bu kişiye bazı şeyleri doğru aktarmıyorsunuz. Yani olması gerektiği gibi anlatmıyorsunuz. Gerçeği anlatmıyorsunuz. E, bu kişi şimdi dedim ya hani güç, yani bu bir baba figürü de olabilir. Bu eş de olabilir, koca da olabilir, yani abi de olabilir, patron da olabilir. Yani bu bir güç, otorite figürü. Ya bu kişiye bir şeyleri doğru anlatmıyorsunuz, gerçeği anlatmıyorsunuz ya da eksik, yani e, hani biraz önce dedim ya e, her şeyi dökmemişsiniz masaya. O yüzden çıkıyor bu iletişim sorunları. Dökün. Yani bu yüzden biraz can sıkıntısı yaşanabilir ama o da düzeliyor. Onu da söyleyeyim. Yani bir iki gün sonra yani o olay düzeliyor. Tatlıya bağlanıyor. Ha şöyle de bir şey var mesela, bu dedik ya hani otorite bir erkek, yani mesela bu bir e, hukuki mevzuysa mesela işte avukat gibi falan böyle, yani resmi bir kurumdaki bir üst düzey biriyle bir görüşme olacaksa ilk başta kendinizi çok iyi ifade edemeyebilirsiniz mesela ama yani daha sonradan bu iş tatlıya bağlanıyor. Onu söyleyeyim. Ama yani e, biraz hani böyle kalp grafiği gibi çok inişli çıkışlı görünüyor arkadaşlar bazı şeyler. Bakın bu mesela tatlı işte böyle hoş gitmiyor mesela ama bir iki gün sonra bir şeye bağlanıyor. Ve burada bir Satürn çıkmış. Ay inanmıyorum bakın. Dur nerede? Şurada. İki kişinin kafasının üzerinde Satürn çıkmış. Ay oradan baktım mı görünmüyor ama burada görünüyor. Satürn'ün size büyük dersleri olabilir bu, bu dönem.
Bakın, e, birinden gelen bir destek. Yani maddi değil de biraz manevi bir destek bu daha çok. Ama yani kendinizi iyi hissediyorsunuz ama yine de bir hani böyle iki kişi gibisiniz. Yani bir tarafta kendinizi iyi hissediyorsunuz. Evet, bir şeyler, birileri destek veriyor bilmem ne. Ama bir tarafınız yani içinizde bir şeyler çözümlenmiyor. Kendinizi böyle işte bana doğru mu söylüyorlar, bana yalan mı söylüyorlar bilmem. Bir, bir sürü böyle şüphe, kafayı karıştıran, kurcalayan bir sürü şey. Yani haberleriniz var mesela, çok güzel haberleriniz var ama dediğim gibi e, yani ya sizi ya sizi böyle çok e, sıkan bir konu bu. Yani nedir bilmiyorum. İçinizde bir konuda bir fırtınalar kopuyor. Bilmiyorum olayınızı. Yani tartışmalar da bu yüzden çıkıyor belki de içinizdeki bu çözemediğiniz şeyden, bilemiyorum. Ama diyorum ya, yani kalp grafiği gibi bir günü ise mesela bir ertesi günü bir sorun, bir tartışma, bir şey yani. Bir kere duygularınızı düzenlemeniz gerekiyor sevgili ikizler. Yani bakın kendinizi ifade etmekte de zorlandığınızı görüyorum. Yani kendinizi doğru ifade edemiyorsunuz, doğru anlatamıyorsunuz ya da eksik anlatıyorsunuz. Yani olması gerektiği gibi ifade edemiyorsunuz kendinizi ve karşınızdaki insanlar sizi e, anlamıyor ve anlamadığı için de artık iyice sinirleniyorsunuz. Ama kendinizi e, anlatamıyorsunuz. Ya her şeyi takır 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 e, çok net bir şekilde anlatın, doğru düzgün, ya da e, hiç oralı olmayın, anlatmayın arkadaşlar. Yani çünkü yani sadece bir tartışma ortamı, gerginlik ortamı oluşuyor. Yani e, iki tarafta birbirini anlayamıyor ve çözülmüyor hiçbir şey yani. Arkadaşlar bakın, hmm, gerçekten kendinize hakim olmanız gereken bir zaman dilimindesiniz. Vallahi Satürn çıkmış dedim ya. Bakın siz ciddi sınavlardan geçmeye başlamışsınız. Yani e, bu dönem zaten biliyorsunuz e, karmik dolunaylar da girdi işin içine. Karma enerjileri devrede. Kime ne yaptıysanız, e, kim size ne yaptıysa hepsinin böyle karmik etkilerinin karşımıza çıkacağı bir dönem. Yani Yani artık bazı şeylere artık son vermeniz gerekiyor. Bazı şeyler artık böyle yılan hikayesine dönmüş, Arap saçına dönmüş. Yani uzadıkça uzamış, uzadıkça uzamış ve artık e, saçma sapan bir hal almış. Artık bir karar vermeniz gerekiyor. Bir şeyleri netliğe kavuşturmanız gerekiyor. Bir şeyleri yenilemeniz gerekiyor sevgili ikizler. Bu şekilde gitmez. Ben size söyleyeyim. Yani çok ciddi karmik etkileriniz var bir yandan. Bilmiyorum. Karma bağlarınıza bakın mesela, numerolojik şeyinizden hesaplayın. Belki aileden geliyor karmalarınız. Belki sizin kendi zamanında yaptığınız bazı şeylerden, bazı konuşmalarınızdan geliyor karmalarınız. İşte ya da size yapılan bazı şeylerden geliyor karmalar. Ama bir karmik dönemdesiniz. Bununla ilgili de bu yüzden sıkıntılar yaşıyorsunuz sevgili ikizler ve yükselen ikizler. Ama dediğim gibi kafanızı toplamalı ve net bir karar vermek zorundasınız artık. Yani bir e, yol ayrımındasınız. Yani ne yerden geçerim ne serden dediğiniz yerde o yer sizi bitirir. O yüzden bir karar vermek zorundasınız artık. Evet sevgili ikizler ve yükselen ikizler, artık konunuz neyse bitirmeniz gerekiyorsa bitirin. Kendinize çok iyi bakın. Yenilik güzeldir. Kendinize sıkıntı veren şeylerden kurtulun arkadaşlar. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.